Kamil.
Bastı bir damarımı. Benim eve gitmiş.
Onun da sırası gelecek. Her gün kazanamazsın.
Kim demiş? Eğer kasino sensen her gün kazanırsın.
Kamerada bir şey yok.
Desteğe baktın mı?
İşaret yok. Ama var bir kolpa. Hep küçük kaybediyor, hep büyük kazanıyor.
O kadarını ben de görüyorum. Sen bir zahmet adamı yakalayıver. Sen ne diyorsun orta?
Tebrikler. Oturabilir miyim? Teşekkür ederim. Yanınıza oturayım dedim, belki şansınız bulaşır. Ben aslında bu kağıt işinden hiç anlamam. Şimdi hesap yapıyorsun kafandan ama aslında bildiğim bir şey yok. Tahmin yahut varsayım. İnsan varsayımla para kazanabilir mi ya? Yeni deste lütfen.
Cash out.
Bir tahminde bulunabilir miyim? Senin bu cebinde bir şey var. Bunu kağıtlara sürüyorsun. Biz görmüyoruz ama sen görüyorsun. Çünkü gözünde ona göre lens var. Kağıtları işaretliyorsun. Deste dağıtılmadan önce büyük oynayıp kazanıyorsun. Nasıl?
Varsayım. Ama doğru adama söylersen para kazanırsın.
Şu arkandaki deri ceketli adamı görüyor musun? Onun adı Kerpeten Ali. Şimdi gidip bir de ona söyleyeceğim.
Yok. Yok, olmaz o. Yarısı senin. Tamam. Dörtte üçü senin.
Gidiyoruz.
Allah belanı versin.
Nasıl yaptı? Ne dedi? Neymiş?
Bir yere yetişmesi gerekiyormuş.
Paraları niye bıraktı o zaman?
Para için değil, heyecan olsun diye oynuyormuş.
Ya cidden söylemeyecek misin?
Neyi ya Cengiz? Yok ki bir şey. Olsa zaten burada aslan gibi güvenlik müdürüm var. Bulurdu o. Değil mi?
Öyle.
Sen var ya sen. Az değilsin ha. Gel gel, biraz rulete takılalım.
Al.
Ne o?
Al müdürüm, belki şansın açılır. Gücenmek yok, şaka yapıyorum.